Şimşek kız zamanı.
Ah, yüzen çene sinir bozucu.
Yaban köpekler. Belki onlarla konuşabilirim.
Ben!
Olduğunu düşünüyorsa buralarda gitmiş olabilecekleri tek bir yer var. Hey!
Hadi pedala kuvvet.
Durmak için güce ihtiyacımız var. Tam da dört kolun gücüne.
Gri madde mi? Belki yardım edebilirim. Hamburgerim acılı olsun.
Ha, buna çok sevindim.
İşte bu kahramanca bir duruş.
Bu çok komik.
Hiçbir şey olmuyor.
İşe yaradı.
Kevin.
Çocuk o aracı kaçırmak için güncellemeye dönüşmüş olmalı.
Neyi güncellerse ben daha iyisini yapabilirim.
Yaban köpeği mi oldun? İyi seçim Fifi.
Kavga mı istiyorsun? Kendi boyutunda birini seç meydana.
Uğraşma. Sahip olduğum bütün güçleri çok iyi biliyorum.
Aa, yeni oyun. Buna yakar top deniyor.
Ayrılmalıyız. Ben dikkatlerini çekeceğim. Siz volkanın
Kahramanlık zamanı.
Oh, hayır. Bu alet doğru çalışacak mı?
<laughs> Evet, yalnız olmayacaklar.
Abrakadabra.
Vahşi yazma.
Hadi bakalım, şimdi kahramanlık zamanı.
Tamam, işte şimdi oldu.
Vay canına, bu da kim?
Bize yardım etmek
Kız için olacak.
Aa, iyi fikir. Çocuğu korkutarak ağaçtan indirmek için huysuz salyalı saldırı köpeğine dönüşmek.
Ateş topu siz ucubelerin altında bir ateş yakacak.
Gölge hayalet, ben seni seçmedim.
Tamam, şimdi oyun yüzümü takayım.
Hey! Bunu bilerek yaptım. Belki de sonunda bu şeyi kontrol edebiliyorumdur.
Tamam Bay Ucube, artık parti bitti.
Sen ne yap?
Pul kanat mı?
Dört kol ve pul kanatın bedeni mi?
İyi bir şeyler ver hadi.
Hayır, elmas kafa ve gri madde. Bıçak gibi keskin kafa süsü. Ateş topu ve yüzen çene. Kötü bir birleşim.